Müthiş bir şey.
Burada da Osmanlı'nın Boğazı, evet, mesela bizden neden geriye yalılar kalmadı, neden bu kültür kalmadı?
Patlıcan yangınları.
Çünkü patlıcan zamanı gelince bizim İstanbullular patlıcan közüne çok meraklılar. Köz yakıyor, yalı yanıyor. O közler, evet, yalı yanıyor işte oradan ateş bulaşıp.
Efendim? Patlıcanı közleyecek diye mi yalı yanıyor?
O yangınlar İstanbul'da 3 büyük yangına sebep oluyor ve İstanbul'u ortadan kalkıyor. Boğaziçi kültürü, patlıcan yangınları ismi diye geçiyor onların.
Patlıcan.
Evet, çok ilginç şeyler var burada, detaylar.
Benim de en sevdiğim şeydir ha patlıcan, köz patlıcan.
Evet, yani bu kitapta şeyi görüyoruz. Yani Boğaziçi kültürünü biz şimdi orada Süheyl Ünver Hoca'nın çok güzel bir cümlesi var. Ben Süheyl Ünver Hoca'yı ayrı bir yere koyuyorum. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hoca şöyle diyor. Yani biz İstanbul'daki kültürü Bizanslılardan almadık diyor. Ecnebilerden de görmedik o kadar diyor. Ya kardeşim diyor, ben Üsküdar'da İstanbul olmadan 150 sene yaşadım diyor Boğaz'ın karşı yakasında. Bu kültüre ben de aitim diyor. Biz böyle her yemek bize onlardan geldi, öyle bir şey yok diyor. Biz de bu mutfağın içindeydik. Biz hiçbir zaman kendimizi övmedik. Aynı Anadolu'ya yaptığımız gibi. Ama sürekli kendi yemeklerinin, bizim yemeklerimizi kendilerine mal etmeleri de apaçık bir şeydir diyor. Kendisini gülünç duruma düşürmektir diyor hoca. Yani aslında bu kitabı da ablamla beraber yazarken şunu istedik yani. Ya Divan Lügat Türk'te balık isimleri Türkçe. Yanı sıra balıksamak tabiri var. Yani canım balık istediği zaman etlemek tabiri yok. Ya da atıyorum mantılamak tabiri yok. Yani balık istiyor. Yani balıkla araları iyi Türklerin. Bir de gelip İstanbul'u alıyorsun sen. Fatih Sultan Mehmet Boğaz'ı imara açıyor. Ondan öncesinde burada Romalıların tanrıları yaşardı. Çok korkular denizden ve onlar hep sur içinde kalıyorlar. Hiçbir zaman kıyılara yerleşilmiyor. Var ama ordu donanma olarak var. Biz Boğaz'ı imara açıyoruz. Boğaz kıyısındaki yaşamı burada Abdülhak Hamit bir yazmış. Boğaz'ın Mehtapları faslında. Dersin bu nasıl bir kültür yani? Mesela şu an lüfer zamanı. Lüferi yakalamak için diyor. Öyle lüfer diyor tezgaha çıkartıp eve götürülüp yenmez diyor. Lüferi avlayamaya niyet mi ettik? Hemen diyor kayağa binersin, kayağa da mangalı koyarsın diyor. Mangalı da yaktık, kayağa koyduk. Orada yakaladığın gibi lüferi ızgarada pişirirsen lezzeti olur. Ama o pişerken de diyor tekrar kayığı yanaştırırsın. Yalıdan limon zamanı bir tane taze limon kopartır sıkarsın öyle yer. Lüfer öyle yenir diyor. Lüferi evde yemezsin diyor. Şimdi bu buzhane çağı yani buzdolabı olması bütün bu balık mutfağını şimdi oraya bakıyoruz. Tuzluyor, isliyor bu balığı. Taze olarak orada tüketiyor. Yani o kadar envai tür yapmış ki ecdat.
Buzluk raconu çok bozdu değil mi?
Tabii burası isyanla dolu zaten o konuda.
Evet. Ben de çok sevmiyorum.
Çünkü standart yiyorsun. Bütün dünya öyle yiyor.
Evet.
Yani aslında burada da bir iade itibar yapıyoruz. Diyoruz ki hayır, Osmanlı'daki Boğaziçi kültürü, Osmanlı'nın kendi kültürü, bu bize ait bir kültür. Yani bu Türklerin hani böyle konduramıyoruz yani balık yiyebileceğine. Şey var, ilk yemek kitabı Melcüt Tabbahi'nde Zeytinyağlı ızgara deniz tarağı var. Şu an deniz tarağını nerede görüyorsun sen ızgarasını? Yani anladın? Yani o yok. Ve gene bir balıkhane nazırı ne kadar fazla midye dolma ve deniz tarağı yendiğini son yüzyılda çok arttığından bahsediyor Osmanlı'da. Yani biz yiyoruz bütün bu deniz canlılarını ve bununla ilgili bir kültürümüz var. Hatta gene Bahattin Öğel'in Türk Kültürüne Giriş diye bir eseri var. 10 cilt bu eser. Yani bu kültüre giriş. Yani giriş yani biz hem Anadolu'nun sahipleri olarak hem de Türk ırkı olarak, yani Türk milleti olarak yani öyle her şeyi de bilmiyoruz da başkasından öğrenmiş değiliz.
Daha giriş bu.
Biz bilakis bunları yazdık, uyguladık, notlar bıraktık, sözlükler yazdık. Ben de devam ediyorum yazmaya çünkü
Sen hakkımızın biraz teslim alınması gerektiğini savunuyorsun anladığım kadarıyla.
tabii yani şimdi evet yani bir şey diyor işte kapkacaktan konu açılıyor. Ya kapkacak yani eğer Kültepe'de Aşıklı Höyük'te yapılmadıysa kimse yapamayacaktı. Yani biz yapıyoruz.